Onuncu sınıfa gidiyormuş, A P eğitimi almak istiyormuş. Ee, ama on bir ve on ikinci sınıf, sınıfta gireceği bir Y K S maratonu var diyor. A P programı alırken Y K S'yi de aynı anda yürütmem mümkün mü ya da tek birisine mi yoğunlaşmalıyım diyor.
Evet, mümkün. Çünkü neden? Matematik, fizik, A P'de alınan A P programı diye geçen A P programında matematik, fizik bizim Y K S'mizdeki A Y T'nin aynısı. O yüzden, e, bunu iyi ki sordunuz. A P programına girenler zaten otomatikman, e, matematik alanındaki yetkinlikleri çok artıyor. Fizik alanında da öyle. E, kimya yüzde yetmiş benzer, biyolojide yüzde elli benzer. O yüzden aslında A P alan öğrencilerimizin, neden bize gelen öğrencilerimizin yüzde kırk ikisi Türkiye'deki üniversitelerde de başarılı, A P sisteminden dolayı başarılı. O yüzden merak etmeyin. E, bunu iyi ki sordunuz. E, A P alanı bir öğrenci otomatikman zaten Y K S'ye de hazır oluyor.